Çalışan anneler için erken emeklilik şansı. E Y T'de herkesin gözünden kaçan ayrıntı. Bana denk gelmez demeyin. Kadını, erkeği, yaşlısı, evlisi, bekarı herkes E Y T'nin kapsamını merak ediyor. Türkiye'de E Y T kanunundan yararlanıp emekli olmayı bekleyen yaklaşık beş milyon insan var. Erkeklerdeki askerlik borçlanmasının bir benzeri kadınlarda da geçerli. E Y T hesaplamalarında gözden kaçan doğum detayı konusunda bilginiz var mı? E Y T kimleri kapsayacak? Doğum yapan kadınların erken emeklilik şansı var, işte detaylar. E Y T için artık geri sayıma başlandı. Çıkacak düzenleme ile emekli olmayı bekleyen beş milyona yakın vatandaş, E Y T ile ilgili son dakika haberlerini ve açıklamaları yakından takip ediyor. Önümüzdeki günlerde meclise gelmesi beklenen E Y T düzenlemesinin nasıl olacağı ve kimleri kapsayacağı ise merak konusu. Erkeklerde E Y T için askerlik borçlanması hesapları yapılırken, doğum yapmış kadınlar için de sigorta başlangıcını öne çekme fırsatı var. Peki tek tip E Y T nasıl olacak? Kadınlarda doğum borçlanması nasıl hesaplanacak? Staj sigortalıları E Y T dışı mı kaldı? İşte milyonlarca kişinin merak ettiği E Y T düzenlemesinde yeni detaylar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlara, E Y T, yönelik düzenlemenin Aralık ayında meclise geleceğini söyledi. Bilgin, biz burada bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girmiş olanların karşılaştıkları sorunun çözümüne dönük düzenleme hazırlığı içindeyiz. Tek tip bir düzenleme olacak diye konuştu. Stajyer ve çıraklık E Y T için başlangıç sayılacak mı? Staj ve çıraklık döneminin E Y T için başlangıç sayılıp sayılmayacağı ile ilgili bir soruya Bilgin, onlar farklı. Onlar E Y T kapsamında değil zaten. Sigorta girişi olanlarda bir sorun yok. Çıraklık ve stajyerlik bir sigorta girişi değil. Onlar sağlık sigortasını korumak üzere geliştirilmiş bir sistem, yanıtını verdi. Bakan Bilgin'in söz konusu açıklamalarıyla ilgili katıldığı Habertürk canlı yayınında değerlendirmelerde bulunan eski S G K İstanbul İl Müdürü Sosyal Güvenlik Uzmanı Murat Göktaş, merak edilen sorulara yanıt verdi. Doğum yapan kadınlar dikkat! Bakan Bilgin'in dün canlı yayında yaptığı açıklamada artık E Y T'de sona yaklaşıldığını anlayabiliyoruz. Tek formül üzerinde çalıştıklarını ve bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe giren sigortalıların yaşla ilgili yaşadıkları mağduriyetlerin çözüleceğini anlıyoruz, diyen Göktaş, kadınların doğum borçlanması ile ilgili önemli detayları paylaştı.
Kadın sigortalıların sigorta başlangıcını geriye çeken tek bir faktör olduğunu belirten Göktaş, çıraklık veya stajyerlik yapmış kadınların, bu tarihten sonra doğum yapmış iseler, doğum borçlanması yaparak sigortalılık başlangıcını geriye çekme imkanı var, diye konuştu. Göktaş açıklamasının devamında ise şu ifadeleri kullandı. Stajyerlik ve çıraklık kadın doğum borçlanmasında başlangıç sayılıyor. Normalde doğum borçlanması yapacak kadınların daha önce sigortalı olarak çalışması gerekiyor ama ilk defa stajyerlik ve çıraklık kadın doğum borçlanmasında başlangıç sayılıyor. Yani borçlanmak için bir başlangıç sayılıyor. Dolayısıyla siz bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılında doğum yapmışsanız ve daha sonra sigorta girişiniz yapılmışsa, borçlandığı süre kadar geriye geleceği için, askerlik gibi bu doğum borçlanması da sizin başlangıcınız geriye çekeceği için, çok az olsa bu durumda olan kadın sigortalılar da bundan yararlanacak.